Bu Yargıtay kararı ile kırk bin yazışma içeriği olmayan ya da sadece gündelik yazışma olan, ByLock'tan dosyaları olan kişiler hakkında beraat ve takipsizlik verilmesinin önü açılmıştır. Hukuksuzluk kuyusundan masumların hepsini birden çıkaramıyorsak da tek tek çıkarmanın mücadelesini vermeye devam edeceğiz. yedi yüz on üç bin üç yüz otuz yedi kişiden müebbet ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış üç bin kişi de dahil olmak üzere, belki içlerinde bazı istisnalar olabilir, büyük çoğunluğu masumdur. on bir yıllık hukuk mücadelesi devam ediyor ve bu mücadele denildiği gibi kararlılıkla ve azimle devam ettirilmeli. İlla ki netice alınacaktır. Er veya geç hukukun hakim olduğu, hukukun gereğinin yapıldığı bir noktaya ulaşılacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.